Bilişim ERP olarak işletmelerde süreç analizi yaparak, süreçleri de iyileştirerek ERP işletimi alıyoruz. Böyle olunca tabii ERP'nin işletmeye faydası kat be kat artıyor. ERP sayesinde öncelikle kişilerden bağımsız bir sistem kuruyorsunuz. Böylece süreçleriniz ölçülebilir, gözlemlenebilir ve sorgulanabilir oluyor. Kurumsal veri tabanınızı sayısallaştırıyorsunuz. Yani işletmenizin tüm temel bilgilerini garanti altına alıyorsunuz. Veri girişlerinden tasarruf sağlıyorsunuz. Veriler tek seferde giriliyor. Her tarafta her bir departman ayrı ayrı verilerini girmiyor. Gerek malzeme planlama, gerekse de malzeme yönetimiyle stok maliyetlerinden ciddi bir tasarruf sağlıyorsunuz. Depo yönetimi olmadan, sayısal bir depo yönetimi olmadan hangi malzemenin nerede ne kadar olduğunu bilemediğinizden dolayı devamlı bir satın alma maliyetiyle karşılaşabiliyorsunuz çünkü. Güvenlik stokları da çok önemli. Güvenlik stokların yönetimiyle malzemenin zamansız bir şekilde bitmesi ve dolayısıyla sizin çok daha pahalıya malzeme almanız gibi maliyetlerden kurtuluyorsunuz. Tabii üretim kaynaklarınızın, yani makinelerin, iş güçlerinin planlaması da çok önemli. Bunların planlanmasıyla birlikte ciddi bir verimlilik artışları oluşuyor ve daha etkin bir şekilde çalışıyorsunuz. Bir diğer maliyet de hurdalarınız. Belki en fazla tasarruf etmeniz gereken şeyler kaliteye önem vererek hurdalarınızı azaltmak. Bizim sistemimizde tam olarak etkin bir şekilde yürütülen kalite yönetimiyle aynı zamanda üretime ürün belge ve talimatların doğru, kolay dağıtımı ile ciddi bir hurda maliyetlerinizde düşüş görülüyor ve buradan da ciddi tasarruf yapıyorsunuz. Bir diğer konuda tabii masraf yeri ve harcama kalemi bazında harcamaların analizi. Sistemde oluşturulan kurguyla tek bir butona basarak bu analizlerinizi yapıp buradaki kontrolsüz artışlara müdahale edebiliyorsunuz. Bir diğer önemli konu da maliyetler. Ürünlerinizin ve iş emirlerinizin maliyetini tamamen sistemdeki oluşan gerçek verilerle hesaplatıp hangi ürünlere önem vermeniz gerektiğini, hangi ürünlere yönelmeniz gerektiğini, ürünlerin karlılıklarını nasıl arttırmanız gerektiğini direkt görebiliyorsunuz sistemde.